Herkese merhaba, ben Can. Ee, haftalık vlog muhtemelen beşinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu vlogda konuşmak istediğim şeylere geçersek, şimdi ilk olarak neyden konuşmak istiyorum? PayPal'dan. Şimdi PayPal, ee, benim PayPal nakit kartım var. Şimdi kartımı göstermeyeyim zaten, niye göstereceğim onu bilmiyorum. Her neyse, e, bu PayPal nakit kartı PayPal'a bağlamak istedim. Çünkü normalde PayPal'dan alışveriş, PayPal nakit kart ile e, nasıl anlatsam, internetten alışveriş yapabiliyorsunuz ama şey yapamıyorsunuz. Yani şöyle anlatayım. Dilimin ucunda ne demeye çalıştığım şey de söyleyemiyorum. Yani internetten alışveriş yapabiliyorsunuz ama sorun çıkma ihtimali çok yüksek. O yüzden PayPal'a bağlamanız gerekiyor. Ve ben de PayPal'a bağladım. Bu yüzden. üç ay önce olması lazım. Her neyse, bu PayPal'a bağladıktan sonra PayPal'dan bir iki mesaj geldi. PayPal nakit fırsatları gibi bir şey herhalde. Şöyle bir şey vardı, Deezer. Bu Deezer'ı bilmeyenler için anlatayım. Ee, Deezer aylık, Deezer yani şöyle anlatayım, bedavadan müzik dinleyebileceğiniz bir platform. Ama e, on beş dakika mı kaç dakikada bir olduğunu da bilmiyorum gerçi. E, şey veriyor size. Reklam veriyor. Yani bedava şeyinde öyle bir sıkıntı var. Ama e, bu premium e, üyeliği var bir de bunun. Ayda on lira. Ve de e, PayPal nakit kartı olan insanlar için e, ilk üç ay sadece bir lira. Yani üç aylık Deezer üyelik bir lira. Ben de bunu görünce alasım geldi. Ama ben zaten Deezer kullanmıyordum. Ucuz diye aldım şahsen. Normalde yani ses bundan geliyor değil mi lan? Aynen. Normalde yani Deezer'la al- ilgim alakam yok. E, ama aldık. Yani üç ay bir liradan güzel dedim, aldım. Okey, üç ay doldu arkadaşlar. E, ve sonra muhtemelen bir e-posta falan atmış olmaları lazım ama ben emin değilim, belki atmamışlardır. Şöyle bir şey oldu. Bankaya gittim, T E P'den e, şey yapabiliyorsunuz. T E P ile anlaşması var PayPal nakitin. T E P'te bir baktım, kart işlemlerime bir bakayım dedim. Lan bir baktım eksi on yazıyor. Lan ne oluyor dedim, bir baktım PayPal nakitten on lira çekmiş Deezer. Ve hiçbir zaman Deezer kullanmayı da planlamıyorum. Spotify kullanıyorum. Spotify yani daha iyi. Neden daha iyi? İlk başta ses kalitesi. Her halükarda Spotify daha iyi. Yani ben denedim. Denemesem neyse. Denedim. Spotify ile Deezer karşılaştırdığınızda ya Deezer'ın bası yok. Yani Deezer'da bas yok resmen.
Ama Spotify'da hem bass var hem de tiz var. Yani mükemmel müzik Spotify'da. Ama şöyle bir sıkıntı var. Deezer Premium üyeliğim var şu anda. Ve hakikaten çok sinirliyim. Normalde böyle bir şey yani istemiyorum lan ben Deezer'ı. İlk üç ay bir lira diye almıştım. Normalde Deezer'ı hayatta kullanmam. Ama Deezer'ım oldu. Otomatik çekmeleri cidden sinirimi bozdu. Bayağı bir sinirimi bozdu. Onu iptal etmem gerekiyor. Yani herhalde bayağı bir sinirlendim. Yani bayağı sinirlendim. Gitti bok yoru on lira. <laughs> Neyse, Spotify kullanmayacağız bir ay. Deezer kullanacağız. Öyle gidecek. Her neyse. İkinci olan e, olay ise bu bir hafta muhtemelen yedi Ocak'ta çekmiştim diye hatırlıyorum. Veya altı Ocak'ta olabilir. Ben bu bir haftada Far Cry'yi bitirdim. Far Cry, Far Cry üç serisi bitti. Ve çok yoruldum. Yani öyle böyle değil, çok yoruldum arkadaşlar. Cidden yani her gün dört beş tane bölüm çekmekten hem ben bıktım. Yani bir türlü bitmedi oyun. Ama sonunda bitti. Güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Yani iyice bitti. Bu sırada şöyle bir şey fark ettim. Bu yıl neredeyse her videomda aa, şu ceketi giyiyorum. Şu ceket. Şu. Bunu çok fazla giydiğimi fark ettim. Yani çok seviyorum ama <laughs> neredeyse her videoda da bu ceket var. Yani her neyse. E, bu ceketi artık giymeye başlayacağım. Her neyse. E, şimdi ben bunu bugün koyacağıma göre her halükarda yarın veya bugün de başlamış olabilir. Tam yani ben de emin değilim. Bunu bir düzene göre koyuyorum. Bugün yarın yeni bir seri başlayacak. E, serinin ne olduğunu söylemeyeceğim ama onun da videolarını çekiyorum. Başka anlatabilecek ne var? E, şöyle hemen şunu şuraya atıp projektör müthiş. E, başka anlatabilecek ne var? beş dakika olmuş, çok kısa. Hmm, aklımda bir sürü konu vardı ama başlayınca bir anda konular aklımdan gitti. Hmm. Aynen. Şimdi ben Far Cry üç videoları çekiyorum dedim ya, bütün haftam neredeyse Far Cry üç videosu çekerek geçti. Şimdi Far Cry üç videoları çektiğimden dolayı hakikaten bir yorgunluk düştü üstüme. Ve Dota gibi faaliyetleri yapmaz oldum. Yani Dota'yı oynamadığım için hakikaten üzülüyorum bazen. Yani eskiden böyle değil. Eskiden her zaman Dota oynardım. Her zaman Dota'ya bir zaman vardı. Ama şimdi yok. Neyse, sıkıntı. Şimdi şunu yaparsam buradan hop sıkıntı. Hop bunu buraya yapıp hoppala. Bu sırada ee, şöyle bir şey yaptım. Hop.
Evet, bu sırada şöyle bir şey yaptım. Onu da göstermek istiyorum. Hop. Görmüş olduğunuz gibi oyun günlükleri nokta com. Böyle bir şey oldu. Ee, buraya bu otomatik geçiyor. Ve de bunu böyle götürüyorsunuz. Yani videoyu buradan izleyebiliyorsunuz. Çok güzel oldu bence. Hafta sonu bunu yapmakla uğraştım. Mesela şuraya geçiyorsun. Hop, bak bak efektlere bak. Bak nasıl, bence çok güzel oldu. Neyse böyle. Ee, şurada aha dükkan. İşte ben bir de bunu yapmakla uğraştım. Bayağı uzun sürdü yapması. Bu dükkana da gelirsek mesela ee, şu görmüş olduğunuz kapşonlu tişört. Bu kırk beş liraymış. Bunu eğer sepete ekle dediğimizde Tişo'daki sayfasına gidiyor. Ee, yani tisho nokta com'dan alabiliyorsunuz. Ama benim siteden de gezebiliyorsunuz. Buraya bastığımda da böyle daha büyük bir ee, şeye gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi ismi nedir? Ee, hakikaten ismi nedir? Daha güzel bir, daha büyük bir resme gidiyor. Buraya bastığımda da böyle oluyor. Ee, bunu yapmakla uğraştım. Ha bir de şu live kısmı. Bu kısım yani o kadar zor değil ama çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani müthiş <laughs> oldu lan, baksanıza şu kısma. Yani bence çok güzel oldu. Şu bannerlar falan müthiş oldu. Yani çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ha bir de iletişim kısmı eklendi. O iletişim kısmı da bu. Buradan bana istediğiniz her şey, her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Her halükarda geri dönerim. Yani burada bu oyun günlükleri nokta com slash iletişimden de yani soru sorabilirsiniz. Her halükarda cevaplarız. Yani merak etmeyin. Yolluyorsunuz, geliyor. Ee, başka anlatmak istediğim şey yok. Evet. Ee, bu sırada e, PlayStation oynamaya başladım. Çünkü yeni seri ufak bir tüyo vereyim PlayStation'da. PlayStation'da o yeni çektiğim videolarda facecam'im daha hoş. Ne demeye çalıştığımı o yeni videolara gidince anlayacaksınız. Ve e, ikinci olan sıkıntı. Ne olduğunu anlatayım. Abi Far Cry üçün final sahnesinde copyright yedik. Telif hakkından yedik. O müzik, yani müzikten copyright yiyeceğime emindim. Her halükarda ben bundan copyright yerim demiştim. Ve yedim copyright'ı. Telif hakkı yedik.
Ee, evet. Telif hakkı yedik. Sıkıntı yok. Her halükarda çözeriz. Ve o videoya özel olarak yani ona bir şey koyacağım. Açıklama koyacağım. Ee, yani şöyle bir link koyacağız. Şuraya basın diyeceğiz. İzlesene nokta com'daki şeyine gireceğiz. İzlesene nokta com üzerinden izleyin diyeceğiz. Ve siz de izleyebileceksiniz. Ee, o müzikli kısmı falan. O video gelince anlarsınız ne demeye çalıştığımı. Başka anlatmak istediğim bir şey ha. Evet. İzmir acayip soğudu. Şunu da şuraya koyuyorum, başka yer yok. İzmir çok soğudu arkadaşlar. Ve bütün Türkiye soğudu. Her yerde bir kar tatili olayı var. İzmir'e kar yağmadı. Yani en azından benim olduğum yerde yağmadı. Buca taraflarına yağ-, yağmış. Bayağı yağmış hatta yani. Begos'ta falan bayağı kar görmüş. Görmüşler. Ee, benim olduğum kısma yağmadı. Keşke yağsaydı, bir tatil olsaydı falan diyorum. Bu kısma genelde yağmıyor. Bir liseye başlamadan veya liseye başladığım gün, başladığım yıl, muhtemelen üç yıl önce falan bir kar yağdı. Güzel yağdı. Yani çok güzel yağdı kar ya. Birkaç saat bile sürse çok güzel. Yani bütün yolların kar olması çok güzel bir duyguydu. Yani çok çok hoştu yani. O, o kar, <laughs> o günleri hiç unutmuyorum yani. Çok güzel bir gündü. Bugün başka anlatacağım bir şey var mı? Başka anlatacağım bir şey var mı? Başka anlatacağım bir şey yok. Aynen, kısa oldu birazcık. Ee, on dakika, on, yaklaşık on dakika kadar bir şey oldu. Ben de bu vid-, bu vlogda son olarak söylemek istediğim şey şu. Bir sonraki hafta, hadi en kötü ondan sonraki hafta e, Draw My Life e, zımbırtısını yapacağız. Bu nedir? Hayatımı çizeceğim. Hatta o beyaz tahtayı göstermeyeyim. Bir beyaz tahta alacağım. E, siz tepeden göreceksiniz, böyle hayatımı çizeceğim. Çok güzel bir video hazırlayacağım. O bir hafta sonra falan kalacak muhtemelen. Ama bu seferlik biraz kısa oldu. Bu videonun sonuna geldik. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.